Ulan niye almadı bizi bu oyun ya? Sunucu hatası diyor. Allah'ım ya. Emre oyundaysan gel ya. Demin bilgisayar çöktü. Bakalım şimdi çökecek mi yayında? Demin ne güzel millet gelmişti. Canı ısınacak mı acaba?
Team match, let's go.
<coughs> Yusuf bitti mi maçınız?
Eksi yedik.
Niye?
Mahmut abicim eksi yedik.
Niye kanka?
Öldük çünkü.
Vay be. Emre hangisi arkadaşlardan? Hangisi ismi?
Sesin çok az geliyor.
Benim mi?
Ben şimdi iyi. Çok eksi yedik az önce, çok kötü ya. 20 hatta 15.
Ben de yedim değil mi?
Evet sen de yedin.
Ama senin eksi biraz hafif olur. Eksi 9-10 falan.
Ya Taha gelmek istemiş de gelsin. Başlatsanıza kanka, bir kontrol edeyim. Kartal niye oyunda hala? Çıktı.
Ben ne bileyim atayım. Bu maça gitmiş.
Kartal hadi gelmişti lan çocuk. Geldi oğlum çocuk.
Ha, gelmişti lan.
Drak dur seni de alalım. Ha, geldi. Kanka Emre senle de bir dahaki el oynayalım. Bir başlat bakayım ya, bu gene ısınacak mı bu işlemci?
Bu Elvin'i almamız lazım ya. Eksi 11 çok oldu.
Olmadı vallahi FPS'leri düşürüp oynayacağım ha.
Ya yayını kapat.
Kankam arkada açık kalsın ki para kazanmam açılsın da.
Lan Mahmut abi. Mahmut abi.
Hı.
Mahmut abi. Kartal ayrıl. Ayrıl benden.
Hayır ya.
Taha sen de ayrıl. Taha'yı da al yanına. Mahmut abi sesim geliyor mu? Bekle Taha'yı da al yanına bekle. Al hatta Taha'yı sana verdim. Feri Pierre'in oraya işaretlediğim yere atla sen.
Ulan Yusuf abi.
Mahmut abi benle gel. Taha siz şuraya gidin işaretlediğim yere. Şeyle biz militer yapacağız.
Kanka FPS'i 30'a düşürünce yayın dalgalanması biraz durdu.
Abi.
He.
Şimdi hem beni sildi hem de şunda ben dün bununla bir maçta karşılaştım. Tam vururken arkadan beni vurdular.
Kimi sildi kim? Kim kimi sildi Taha?
Bu Yusuf
Nereden sildi seni?
sildi beni arkadaşlıktan.
Oğlum biz niye militer atlıyoruz Yusuf?
Ve dün
Onlar kaldırmaya gidiyor. Rahat ol.
Ben FPS'i düşürüyorum ya.
Kalkarsan git.
Ben 20'ye düşüreceğim, böyle olmayacak.
Hem dün maça seninle aynı maça düştük. Gördüm ben. Sen dün Firavun
Ben ne zaman vurdum lan?
Sen de gel.
kestin mi?
Üşüme sen, nereye gidiyorsun?
Ya bilmiyorum ya.
Evet, kesmiştim.
Kestim kes. Dur zaten canım sıkkın.
Ne oldu abi?
İşlemcide bak ne çok ısınma var ya.
Aha Hırsım buldum.
Hı.
Alın beni, ben yargı dağıtacağım.
Bu aralar çok giremedim senin abi. Doğum günüm vardı. Onları hallettim.
Onu UC'me at ha.
Benim doğum günüm. Sen niye atmıyorsun? Hı?
Arkadaş.
Mahmut abi ses.
Kanka dur ya, canım sıkıldı bu işe. Taha niye buraya atlamış ya?
Ya hakikaten ben onu gönderdiydim.